Sola da kayar, aldatmalar da olur. Çünkü karşı kişinin beyni, kalbi, ruhu bu sinyali alır. Der ki bu kişi beni suçluyor. Benden emin değil. Bana güvenmiyor. Benim aldatacağımı düşünüyor. Benimle ilgili habire şüpheler, habire dedektifler şey yapıyor. Bana güvenmeyeni cezalandırırım diyor ve aldatıyor.
Hı hı. Madem bir şey atfediyorsun, ben bunun bari gerçeğini yapayım diyor.
Anlatabildim. Tabii ki insanımızda şu hata da var. Haklı yere suçlanmak, haklı yere ceza almak.
Hı hı.
Halbuki Sokrates'e eşi diyor ki sen diyor haksız yere asılıyorsun diyor. Adam filozof ya, tarihe böyle ders verecek, tarihe dur diyecek bir laf söylüyor. Ne yani hatun diyor, haklı yere mi asılsaydım? O yüzden ilişkilerimizde de haklı yere mi suçlansak daha iyi? İyi ki haksız yere suçlanıyoruz. Ee, zaten haksız yere suçlandığımız zaman gerçek ortaya çıkar. Biz rahat olalım, ilişkiye konsantre olalım ve sevgilim, canım, gülüm, Nilüfer'im, senin bu konuda kaygın ne deyip özellikle erkeklerin bu tür paranoya, şüphe, kıskançlıklara karşı e, dik durmaları ama diklenmemeleri gerekiyor.
Aha. Evet, bu güzel cümleyle bitirelim. Aslında hocam bugün bize özellikle böyle fobiler, benim çünkü uçak fobim var, uçuyorum ama bir de uçarken bana sorun, babam pilot olmasına rağmen bunları çözecektik. İnşallah başka bir yayında da onu yapalım, olur mu hocam? Yani tahtamız aslında o yüzden vardı.
Kesinlikle sor çöz yöntemiyle kesin çözeceğiz.
Tamam, bir daha öyle bir yayın yapalım. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık hocam.
Rica ederim.
Çok güzel bilgiler verdiniz. Biz devam ediyoruz efendim. Bu defa avukat Hazal Karaoğlan geliyor. Evet ve şimdi avukat Hazal Karaoğlan stüdyomuzda, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi canım, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok iyiyim. Biz hocamla işte boşanmamaya giden yolları konuştuk.
Evet.
Ama tabii ki her zaman e, terapi de alsanız bazen bir ilişki bitmek zorunda oluyor. Biz şimdi bit- bitiş aşamasındaki haklarımız neler, gelin birazcık da sevgili Hazal Karaoğlan'la onu konuşalım. Şimdi iki çeşit mi boşanma var? Bir anlaşmalı, bir de çekişmeli mi oluyor?
Çekişmeli. Evet, şimdi e, anlaşmalı boşanmada taraflar ikisi ortak her konuda anlaşırlarsa eğer ve evlilik e, akdedildikten itibaren bir yıl geçtiyse eğer o zaman anlaşmalı boşanma oluyor. Ama her konuda mutabık olmaları gerekir tarafların. Bunlar nedir? İşte nafaka, velayet, tazminat rakamları, bir mal varlığı varsa hangi gayrimenkul kimde kalacak, araba kimde kalacak, motosiklet varsa kim alacak gibi e, paylaşımları protokol halinde.
Hı hı. Hatta evcil hayvanlar bile, değil mi?
Evet, evet çok doğru. Ee, evcil hayvan kimde kalacak? Onu e, protokole yazıyoruz. Islak imzayla taraflara imzalattırıyoruz. Daha sonra e, mahkemeye bizzat tarafların katılması gerekiyor. Hakim onlara yüksek sesle protokol maddelerini okuyor.
E, orada kabul ettiklerini avukatların huzurunda ve hakimin ikrar ettikten sonra anlaşmalı boşanma gerçekleşmiş oluyor.
Evlilikten e, en erken bir yıl sonra mı anlaşmalı boşanma olabiliyor?
Evet, bir yıldan önce de tabii ki boşanma olabilir ama o zaman e, çekişmeli boşanma davası açmak gerekiyor. Tanık dinleterek karşı tarafın kusurlu olduğunu ispat etmesi gerekiyor.
Hı hı.
O da zor e, çünkü bir yılda ne kadar fazla ol- olay olmuş olabilir ki? Çok ekstrem büyük bir şey olması gerek yani.
Hı hı hı. Biz çünkü mesela ünlülerde falan bunu çok yaşadık ya, düğününün ertesi günü bile boşanma davası açanlar olmuştu.
Olabiliyor. <laughs> Evet.
Orada ama çok fazla dediğin gibi kanıtlanabilir bir şey olması gerekiyor herhalde.
Delil olması gerek. Yani mesela benim hatırladığım bir davamda e, adam kadının e, cüzdanından kredi kartlarını alıp kullanmıştı mesela.
Hı.
Ya da onun borçlandırmıştı haberi yokken gizlice eşyalarından para çaldığını hatırlıyorum mesela.
Hı hı.
Hiç iyi tanımadan evlenmişti.
Hı hı.
Öyle bir durumda çekişmeli boşanma açmıştık mesela.
Evet, bir çekiliş, ay söyleyemedim. <laughs> Çekişmeli boşanma en fazla ne kadar sürebiliyor?
Çekişmeli boşanmayı açtığımız zaman davayı beş altı ay sonrasına duruşma günü veriliyor. İlk ön inceleme duruşmasından sonra e, genellikle iki farklı celsede her iki tarafın tanıkları dinlendikten sonra sos, e, bir psikolojik rapor alınıyor. Hangi tarafın kusurlu olduğuna dair inceleme raporu. Mali içtimai durum araştırması geldikten sonra karar veriyor. Yani yaklaşık bir yıla yakın.
Hı hı. Ee, peki mesela çekişmeli bir dava açıldı ama sonradan taraflar, çünkü süre de çok uzayabiliyor yani, değil mi?
Evet.
on yıl, on beş yıl süren olmuyor mu artık?
O kadar olmuyor. Hayır hayır. Bir yıl, bir, bir yıl, bir iki yılda istinafta kalsa yani iki yıl, iki buçuk yıl kadar.
O zaman yani, yani lütfen bu sözümü mazur görün ama şöyle laflar bazen söyleniyor ya, seni sürüm sürüm süründüreceğim, yıllarca boşanmayacağım.
<laughs> Evet. Evet.
O zaman bunlar çok da gerçeği yansıtmıyor.
Yani yine